Geç hakeme, ellerini uzat. Hocam sağ ol. Gel. Tane tane gardın yukarı olsun. Hep etkiye tepki veriyoruz. Yani hep tepkiliyiz, tamam mı?
Hı hı.
Gel bakalım. Sağ ayak. Gard yüksek. Hadi bakalım. Gard yüksek. Evet, evet, evet. Güzel. Evet. Low kick bağla. Sakin. Sakin. Yüksek geliyor. Bağla. Evet. Bir daha low, bir daha low. Aynen kızım. Güzel. Bir bir. Bravo. Eller yukarıda. Onlara aldanma. Sen sağlam low kick'ini vur. Doldur. Al onu. Evet. Low. Low bağla. Zeynep, ellerin yukarıda. High kick'leri almıyorsun. Öndeyiz bak. Tane tane net vuruş. Tamam. Şimdi doldur. Evet. Hemen dolduracaksın. Gard açık geliyor. Doldur sağıyla. Aynen peşine low. Aferin. iki bir önde. Bravo. Bravo kızım. Aynen böyle. Koru bunu. Sağlam vur. Sağ direk. Hoppa. Kalk. Ön tekmelere ne yapıyorduk? Ön tekmelere elinle blok alıyorduk. Doldur. Aferin kızım. Low'la. Evet. Low. Low. Çok iyi. Bir daha low. Bokstan sonra low. Doldur. Alma. Alma onu. Bağla. Bravo. Ne geldi? Kalk. Kalk. Ellerini kaldır. Ellerini kaldır. Ayağa kalk. Sağlam. Hadi kızım. on yedi saniye. Doldur şimdi. Uçuyor üstüne. Uçuyor. Bir daha. Sağ low kick. Sol sağ direk. Hadi on saniye. Bas presi. Bas presi. Alma. Aynen. Hadi kızım. Bağla. Bir daha. Bağla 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 bağla. Ne aldın? Ben görmedim. Ne aldın orada? Tamam, sakin ol. Bıraktın maçı, hemen öndeyken maçı bıraktın. Niye bırakıyorsun?
Salamıyorum.
Alamazsın tabii. Al gardını. Beni bir dinle. Bir sakin ol öncelikle. En başta çok iyi gidiyordun. Kızı izliyorsun. Kız üstüne uçarak geliyor. Niye olduğun yerde duruyorsun? Bir adım geri kaçacaksın. Bu kadar basit. Çalıştık bunları. Kız senin midene ön tekme atıyor. Hiçbir şey yapmıyorsun. Yiyorsun. Elinle indirsene. Demin çalıştık. Bir sakin ol. Low kick'le öndeydin. Son saniye maçı verdin. Kız üstüne geliyor. Ne yapıyorsun? Geri çekilip sağ direğe vuruyorsun. Peşine low bağlayacaksın. Sakin ol. Hadi biraz daha agresif istiyorum.
Al gardını. Yakın. Yakın. Doldur. Doldur, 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 doldur. Devam. Doldur. Önce direkler. Bak üstüne sıçrayarak geliyor. Cevap verme, hemen yan tarafa kayacaksın. Zeynep sen buraya köşeye gel. Bak sıçrayarak geliyor. Bak sıçrayarak geliyor. Hemen yana geçip dolduracaksın low kick'le. Önünde bekleme. Yakın. Yakın. Doldur, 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 doldur. Doldur, doldur, doldur. Aferin. Devam, devam işte. Devam, devam. Aferin bak, aferin. Yakın. Şimdi, şimdi sol sağ, sol sağ. Evet, peşine low. Boşa yok. Yakala direkle, sen başla. Aferin. Bravo. Bravo Zeynep. Puan geldi. Bravo. Devam. Aynısı devam. Aynısı. Yakala çeneyi. Hadi şimdi. Aferin low. Bravo. Döndü kızım. Döndü. Bravo. Devam. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha aynısı. Low, low, low. Aferin. Yakında. Şimdi. Zeynep boşluk yok. Direkt yumruklarla. Düştü o. Devam. Şimdi doldur. Evet, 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 evet. Low'la. Aynen, bir puan kaldı. Bir puan. Bravo. Direklerle. Şimdi doldur. Alma onu. Evet. O, onu alma. Ön tekmeyi alma. Boksla başla. Boksla on saniye. Pres yap. Pres. Şimdi. Şimdi presle. Evet. Evet. Devam. Devam. Hayır. Boks low kick. Şimdi. on saniye. Pres. Bravo. Bravo. Bir daha. Bir daha. Bravo kızım. Bir tane daha. Bir puan kaldı. Alma onu. Alma Zeynep. Low kick. Low kick.
Yakala. O gelsin yakala. Yakala. Dağıtma. Dağıtma.
Zeyno bak. Öndeyken geriye düşüyorsun ya. Bir puana kadar indirdin. Kendi kendine salıyorsun. Niye salıyorsun? Maç iki sıfır. Bir puana kadar indi, kendi kendine verdin. Kız zıplayarak bakıyor. Hala bakıyorsun. Çekilsene geri. Niye alıyorsun bunları? Yapma ya. Alacağın kıza maç veriyorsun ya. Hiçbir şey yok ya. Bak. İyi gidiyorsun. Direkt yumruklarını alıyor. Direkten sonra low bağlayacağım. Böyle geriye giderek değil. Ayağın ucuyla değil. Son round. Başka yok. Tamam. Gardını yüksek tut. Gardını yüksek tut. Gard yüksek. Şimdi sağ. Aynen. Aynen. Bir daha. Gard yukarıda. Bravo. Bravo. İyi izle rakibi. Şimdi. Evet. Aferin. Aferin kızım. Bir daha low. Aferin. Aferin. Devam devam. Direkler direkler. Boz onu boz. Lan nasıl bizim vur. Hocam bir çık köşeden ya. Çık. Aparkat direkt low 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 low. Çık oradan.
Çık dedim mi geri gel. Kuzey. Çık dedim mi geri.
Ellerini kaldır. Zeynep.
Hadi oğlum dikkatli.
Acele etme, acele yok. O gelecek üstüne, o gelecek üstüne.
Devam. Ellerini uzat hakeme.
Doldur. Evet, evet, bekleme. Doldur, aferin, aferin.
Hadi kızım, hadi kırk saniye var. kırk saniye baskı yap. Hadi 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 hadi. Şimdi.
Daha sert dur.
Devam. Evet, bir daha, bir daha. Bravo, bravo. Bir daha, bir daha, bir daha. Bekleme. Zeynep bekletme kızı. otuz saniyen var, geridesin. Baskı yap.
Dağıtma, dağıtma.
Şimdi doldur onu. Doldur onu kızım. Evet, bir daha. Bir daha. Evet, evet, evet. dört puan kaldı, hadi. yirmi saniye var. Üstüne git şimdi. Evet. Lovla, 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 lovla. Bir daha, bir daha. on saniye var. iki puan lazım, hadi. Zeynep dövüş.
Bir daha, bir daha, bir daha. Daha sert, daha sert, daha sert. Daha sert, daha sert.